Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fskins'teyiz abi. Bugün tekrardan bakacağım şimdi. Gelin abi, ne yapalım? Serisinden hemen videoya geçmeden söyleyeyim. Baktım öyle direkt siteye baktım ama Kuzeycan referans kodunu kullanırsanız bedavadan bakiye alacaksınız. Haberiniz olsun abi. Şimdi. Şimdi abi açıklama kısmına bıraktım linki bu arada. Şey linkini. Ee, daha kolay kayıt olmanız için link bıraktım. İster oraya gelin, ister Discord sunucuma da gelebilirsiniz. İsterseniz ya da buraya Kuzeycan kodunu yazın direkt. Ekstradan yüzde yirmi bakiye veriyordu sanırsam. Ekstradan bir dolar da veriyordu diye hatırlıyorum. Açıklamaya yazarım zaten. Şimdi yükselte gelmeyeceğim. Kas savaşı oluştur. Abi çok yavaş olmasını istemiyorum videonun. Bir tık hızlı bitmesini istiyorum. Katlayıp çıkalım ya da batıp çıkalım. Ama bence katlayacağız gibime geliyor. Ki katlamaktan umudum var hocam. Bir bıçak dedim. Bıçak hoşuma gitti. A W P de hoşuma gitti. Vulkan hoşuma gitmedi şu an. Kuantum. İki tane. Gel. İki kişilik oluştur gel. Bakalım hocam. Kim geldi? Gelin abi yanıma bir kişi gel. Yolla. Yolla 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 yolla. Tamam başladı dedin. Tamamdır hocam. Hoş bir site bu arada. Ben gerçekten en sonki videomdan söyledim. Hoşuma gidiyor site. Kaç dedin? on dört dolar geçirdik. Bu sağdaki benim. Fazla aramızda çok bir şey yok be hocam. Geçilir yani. Yok şu an açtı arayı. Son kasa ver. Neyse ente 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 abi ente. Savaş yarat. Gel abi. Hmm, price. Price düşür. on tane açacağım abi. üç kişilik gel. Katlayalım bir zahmetle. Gel abi bekleyeceğiz. Şimdi. Abi bence bu kasadan ümidim var. Biri geldi, Douglas diye bir eleman geldi. Ümidim var şahsen bu kasadan. Aha. Kuzeycan Bey. Ver Deagle'ı çok iyi. Şu an on numara gidiyoruz.
Güzel. Çok iyiyim. seksen dolar acayip iyi şu anda. altmış altı dolar inanılmaz. Katladık yani. Diyebilirim. Gene çok iyi. Ama on tane şu an adam iki tane bundan çıkarsa benim hayatım bitecek. Az siktir yapma. İki tane gerek kalmadı. Bir tık lose'luyoruz ama enti. Yapma abi onu. Kanka ver yirmi otuz dolarlık bir şey ya. Oha oğlum, bu eleman da yetişti. Ver. Kötü mü? Kanka otuz kırk dolar bir şey ver. Lütfen yalvarırım dur. Kanka yok ya. Allah cezanızı. Oğlum soldaki aldı. beş yüz dolar kaptı yavşak. Gel abi seri. Kaç doları? doksan iki dolar var. Vulkan'a o kadar laf ettik. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <clears throat> Tamam, Tommy geldi hocam. Başka kim geldi? Say Sayıl Bia. Nasıl okunuyorsa artık. Hiç meymenet yok bunda bu arada. Bu lose zaten. Ben kazanacağım. Hmm. Ver bana nadir bir şey. Ver artık <laughs> nadir bir şey, kazanmak istiyorum. Bende de kral zaten on iki dolar yaptım. dört dolar fazlayım. Yani ne? Ney ne? Ver. Ver bıç. Evet abi, video çok kısa olmasın diye yüz on bir dolarlık bir case satı daha yolladım. Çok hızlı battık abi. Bir kazanak bir el la. Hadi la. Üzme la bizi. Güzel hocam. Çok bir sıkıntı yok. Çok bir sıkıntı yok. Çok bir sıkıntı yok. Okey. Güzel hocam. Güzel hocam. Ver güzel bir şey bana. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi hocam. Çok iyi hocam. Çok iyi hocam. Hepsini sat diyelim. Ee, tekrardan girelim. Abi tek kasa. Tutuştur. Gel. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Yolla. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bugün de çok katlayamadık. Olsun. Burada bırakalım. Eğer videoyu tamamen izlediyseniz like atın, yorum atın abi. Ee, ve de Discord sunucuma gelin. Bir ton çekilişler oluyor dediğim gibi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.